Dünyanın en eski yapısı nedir? Büyük ihtimalle piramitler veya stonehenge diyeceksiniz. Ve büyük ihtimalle yurtdışında bir yerlerdedir diye düşünüyorsunuzdur. Fakat değil. Tarihin en eski yapısı piramitlerden yaklaşık 7500, Stonehenge'den ise 7000 yıl önce yapılan Türkiye'nin doğusunda Şanlıurfa'da olan Göbeklitepe'dir. Birkaç sene öncesine kadar tarihin en eski yapısı M.Ö. 3600'lü yıllarda yapılan Suriye'deki Ggantija Tapınağı'ydı. Fakat 2012'de Göbeklitepe'nin en eski yapı olduğu kararlaştırıldı. Bu buluş gerçekten önemliydi. Çünkü o zamana kadar tarihin başlangıcı M.Ö. 3600'lü yıllara dayanıldığı biliniyordu. Ama Göbeklitepe o tarihten tam tamına 6000 yıl önce yapılmıştı. Ve bunun üzerine insanlık tarihinin başlangıcının o zamana dayanıldığı kararlaştırıldı. 1983 yılında Şanlıurfa'daki bir çiftçi tarlasını sürerken toprakta oymalı bir taş buldu. O dönem bu çok fazla önemsenmedi. Ta ki 1995'e kadar. 1995'te Şanlıurfa Müze Müdürlüğü ve Alman arkeolog Harald Hauptmann tarafından sıradan bir çalışma sanılarak başlanan kazı, zamanla tespit edilen heykeller, simgeler, taşlar, çizimler, üç boyutlu oymalar ile iş zamanla ciddileşti. Çalışmalar uzun yıllar boyunca devam etti ve her gelişme arkeoloji dünyasında ve bilim dergilerinde büyük yankı uyandırdı. Şu an yetiştirilen birçok buğdayın atası Göbeklitepe'deki buğdaylar olduğu düşünülüyor. 2010 yılında 40 santimetre boyunda 25-30 kilogram ağırlığında taştan yapılmış bir figür ortadan kayboldu ve hala bulunamadı. Klaus Schmidt bulguları ışığında insanoğlunun ekmek için değil bira uğruna tarıma başladığına, bunun da ilk kez Urfa'da gerçekleştirildiğine kanaat getirilmiştir.